Herkese merhabalar sevgili arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda 12-18 Ağustos haftasını değerlendireceğiz. 8 Ağustos'la birlikte Merkür artık retrosuna başlamıştı ve 15 Ağustos'ta, yani bu hafta içerisinde Merkür gerileyerek tekrar Aslan Burcu'na giriş yapacak. Hangi konular retroda tetiklenecek, hangi konularda etkileneceğiz, bunlardan bahsedeceğim. Aynı zamanda yine 16 Ağustos'ta da Mars-Satürn karesini yaşayacağız. Mars eril bir güçtür. Satürn de hem liderleri, hem otoriteyi, hem yönetimi, hem babamızı, hem otorite gördüğümüz figürleri de ifade edebilir, hem de resmiyeti ifade edebilir, evraksal konuları ifade edebilir. Mars burada hem aksiyon almayı, bu konularda harekete geçişleri de olabilir, hem de buralardaki belki haritanıza göre gerginlikleri de ifade edebilir. O yüzden otorite figürlerle, yöneticilerinizle ya da resmi evrak konularınız ya da resmiyetteki işlerinizde ya hızlanmalar olabilir ya da gerginlikler olabilir. Bu haftaya dikkat etmeliyiz. Yine bu hafta içerisinde 18 Ağustos'ta da Merkür-Uranüs karesi gerçekleşecek. Hiç beklenmedik haberler, hiç beklenmedik belki imza durumlarınız olabilir. Aklınıza gelmeyen, daha önce planlanmamış bir alım satım işleriniz olabilir ya da hiç duymadığınız haberleri duyabilirsiniz. Ya da iletişim konusunda uzun zamandır ayrı kaldığınız, özlem duyduğunuz kişilerle hiç beklenmedik anda bir karşılaşma veya telefon ile iletişim kurma durumlarınız ya da karşı karşıya gelip görüşme durumlarınız da oluşabilir. Evet, bu haftada oldukça hareketli bir hafta olacak. Aslında bundan sonraki hafta 19'unda, haftanın hemen girişinde bir sonraki hafta zorlu açılar var, kare açılar var, dikkat etmemiz gereken durumlar var. Ama tabii ki bazı durumlarda artı eksi 3 gün daha öncesi, bir hafta öncesi de etkiler başlayabilir. Bu haftadan uyarmak istiyorum. Dikkat etmemiz gereken noktalar neler olacak? Bunlardan da kısaca bahsedeceğim. Hiç vakit kaybetmeden bu haftaki önemli gezegen etkileri neler olacak, burcunuza nasıl etkiler getirecek, bunlara hemen geçmek istiyorum.
15 Ağustos'ta da Merkür gerileyerek Aslan Burcu'na tekrar giriş yapıyor. Aslan Burcu'na geçişiyle birlikte yine 8. ev alanlarınızda olacak. Borç, harç, ödeme, kredi, kredi kartı, toparlanması, yatırımlar, yapılandırma, kredi kartını ödemesi ya da ortak miras konuları, nafaka konuları burada yoğunluk kazanacak. Ya da yeni bir işe girdiysek maaşı ne olacak, artacak mı, acaba başka bir işe mi geçsem gibi bu konular biraz hareketlilik kazanmaya başlayacak. Tekrar kaçırılan fırsatlar belki değerlendirilecek. Varsa imkanlar önümüze çıkıyorsa bunlar fırsat olarak değerlendirilecek.
18 Ağustos'ta da önemli bir gün. Kare açılarımız var. Epey bir kare açımız, karşıt açımız var. Kare açılar zorlayıcı açılardır. Karşıt açılar diklik, inatlaşma, restleşmeleri getirir. Burada Merkür Uranüs ile kare açıda.
Bu kare açının etkisini siz sevgili Oğlak burçları daha çok 8. ev alanlarınızda hissedeceksiniz. Zaten Merkür Retrosu da 8. ev alanlarınızı etkiliyor. Kare açılar biraz zorlayıcı etkiler gösterebilir. Baktığımız zaman 8. ev zaten kapalı alanlar ya da bazı şeylerde tutsak kalmak, kapalı kalmak, bir şeyin içinden çıkamamak, hapishaneler ya da hastanelerde eğer tedavi bekleyen bireyler varsa onlarla ilgili etkileri gösterebilir. 8. ev kapalı kaldığımız alanlar, sıkışık kaldığımız kaotik alanlar, kaos gibi. Yani bir şeyin içinden çıkamıyoruz ya da bir konunun içerisinden çıkamıyoruz, sıkıştık, ne yapabileceğimizi bilmiyoruz gibi etkiler gösterebilen alanlardır. Yok yere çıkan aksilikleri yaşadığımız alandır 8. ev. Bazı bağımlılıklar, tutkularımızdan uzak kalmak ya da borç, ortak para ya da kredi çekmek gibi etkiler, para harcamalar ya da ortak bir para konusu varsa bunlarla ilgili durumları anlatabilir. Ya da biraz daha ruhsal alanlarda merak ettiğimiz konular, ne olacak, nasıl gelişecek dediğimiz, içimizde bizi biraz daha zorlaştıran etkileri gösteren alandır. 8. ev biraz daha hem dip yaptığımız hem de zümrüdü anka kuşu gibi küllerimizden doğduğumuz alandır aslında. Yani bu zorlukları anlayıp, öğrenip daha güçlü bir şekilde hayata tutunduğumuz alanlardır. Ama burada Merkür Retrosu ve kare açı bu günlerde bunu engelleyecek, belki iletişim kopuklukları, iletişim sorunları yaratabilir, aksaklıklar, tam işi yolunda derken bir problem çıkarabilir. Burada ürkütmek, korkutmak değil amacımız. Yani daha çok konuyu bilin, olacak, kesin olacak da demiyoruz. Bireysel haritalardaki Merkür'ünüzün konumu çok önemli. Burada olabilir bu açılarla diyoruz. Dikkat edilmeli, ona göre davranılmalı, panik yapılmamalı, bunun geçici bir süreç olduğu unutulmamalı. Hata yaparak tamamen iletişimi koparacak etkilerden uzak kalmalıyız diye küçücük uyarılar yapmak istiyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, bu haftaki gökyüzü etkileri ve bize olabilecek etkiler de bu şekildeydi. Kanalıma ve bana destek olmak isterseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirim işaretini açmayı unutmayın lütfen. Ayrıca danışmanlık almak ve yaşamınızdaki size gelebilecek zorluklar neler, bunları bilmek, ona göre bir yol haritası izlemek, doğru bir yol haritasıyla ilerlemek Doğum haritanızdaki önemli noktaları öğrenmek isterseniz bana telefon ile WhatsApp hattımdan kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Şimdiden desteğiniz için ayrıca teşekkür etmek istedim. Sevgiyle kalın. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim.